Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Avrupa Birliği Mavi Kart nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Mavi kart nitelikli insanlar için çalışma ve oturma izni sağlar. Yani mavi karta sahip olan kişiler sınırsız şekilde Avrupa ülkelerinde ikamet ve çalışma iznine sahiptir. Peki mavi kart nasıl alınır? Mavi kart sahibi olmabilmek için o ülkede işveren tarafından çağrılmak, alanında uzman olmak ve o ülkede doğmak gereklidir. Tabi doğmasanız da mavi kart alabilirsiniz. Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız ve mavi kart almak istiyorsanız ilgili belgeleri doldurduktan sonra o ülkenin resmi kurumlarına teslim etmeniz gerekiyor. Bu sayede mavi kart başvurusunda bulunabilir ve mavi kartınızı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.